Hadi gireceğiz. Dedi ki Almanca hani altı tane Modalverb var. Birisi können. Können ne demek? Türkçe ebilmek.
Hı.
Tamam. Birisi mögen. Diyorum ich mag, du magst, er sie es mag, wir mögen, ihr mögt, sie Plural, sie Formen mögen. Tamam. Mögen ne demek? Sevmek. Tamam. Yani bir şey mesela sevmek öyle aşk anlamı değil ya. Bir şey mesela kahve seviyorum, bunu yapmayı seviyorum.
Hoşuma gitmek.
Aynen hoşuna gitmek öyle. Sonra sollen. Malim milim. Spora yapmalıyım. Mesela yemek yemeliyim. Tamam. Diyorum ich soll, du sollst, er sie es soll, wir sollen, ihr sollt, sie Plural, sie Formen sollen. Tamam.
Tamam.
Sonra müssen. Müssen gerekiyor ya da zorunda olmak. Tamam, yani ben bir şey yapmaya zorunda olursam müssen'i kullanıyorum. Diyorum ich muss, du musst, er sie es muss, wir müssen, ihr müsst, sie Plural, sie Formen müssen. Tamam. Ve bugün dersimiz wollen. Ich will, ich will, <laughs> ich will, du willst, er sie es will, wir wollen, ihr wollt, sie Plural, sie Formen wollen. Tamam.
Tamam.
Bunu da biraz temiz yaparız. Şimdi kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha var. Ha, wollen de ne anlama geliyor söyleyeceğim senin sana. Wollen ceyim demektir.
Şey.
Hmm. İçeceğim.
Hı hı.
Mesela gideceğim. Ve hatta isteyeceğim de demektir. Yani istemek gelecek zaman. Mesela diyorum ich will nach Deutschland fliegen. Yani Almanya gitmeyi isteyeceğim ya da Almanya'ya gideceğim. Hı hı. Diyorum ich will arbeiten. Çalışacağım ya da çalışmaya isteyeceğim. Yani doğrusu, tam doğrusu istemek gelecek zamandır. Tamam.
Tamam.
Tam doğrusu. Ve sonra dürfen.
Dürfen izin almak için kullanıyorsun. Mesela sen bana sormak istiyorsun, dışarıda gidebilir miyim? Tamam, bu bir izin, değil mi?
Evet.
Diyorum, mesela ben diyorum darf ich rausgehen? Ich darf, du darfst, er sie es darf, wir dürfen, ihr dürft, sie Plural sie Formen dürfen. Şimdi biz bu modal verbleri birlikte öğrendik. Biz bu modal verbler için nasıl bir cümle kurabiliriz? Burada bir sorun var mı?
Hayır.
Anladın mı hepsini?
Evet.
Tamam. Ben bunlara nasıl cümle kurabilirim? Çok kolay. Diyorum, harflerimiz biraz küçük ama. Diyorum, bir cümle olarak ilk özneme koyuyorum. Tamam.
Hı hı.
Özneden sonra modal verb, yani bundan her hangisini istediğim özneye göre koyuyorum. Ich kann, mesela ich mag, ich muss, ich will. Sonra isimleri koyuyorum. Hı hı. Kaffee, Restaurant, Kafe, Arbeit, Auto, Fernseher, Zimmer, her bir şey. Tamam. O ana fiilin, yani yaptığım hareketi mekşmak haliden cümle en sona koyacağım. Yani burada. Tamam. Kaç tane örnek veriyorum? Bunu daha güzel anlıyorsun. Diyorum ich ya da bir tane de yazacağım. Diyorum ich mag heute arbeiten. Mesela. Yani bugün çalışmayı seviyorum. Hı hı.
Tamam.
Diyorum ich kann Auto fahren. Araba sürebilirim. Ich muss etwas essen. Hı hı.
Yemek yemeye ihtiyacım.
Yemek yemek zorundayım.
E, evet.
Tamam. Ya da yemek yemek gerekiyor.
Hı hı.
Tamam. Mesela diyorum ich darf Zigarette rauchen. Yani sigara içmek iznim var. Hı hı.
Tamam.
İçebilirim. Bu dürfen ne gibi geliyor? İngilizce var ya, may diyoruz. Mesela may I go out.
Evet.
Bu dürfen aynı durumda.
Ha, tamam.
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 Yani izin almak için bunu kullanıyoruz. Şimdi biz nasıl cümle yapıyoruz da öğrendik. Tamam. Evet ya da hayır soruları ya da ja oder nein Fragen'i nasıl yapacağız?
Bu Modalverb var ya, bunu alıyorum.
Evet.
Bu özne yere değiştiriyorum. Bu kadar kolay. Sonra gidersiniz diyorsunuz Almanca çok zor. Değil mi?
Hocam şimdi yani kandırmayalım.
Hı?
Kolay mı?
Ee, neye göre? Neye göre?
Yani ana dili Türkçe olan birisine göre.
Ee, bak Almanca, tek bize Almanca öğrenmek tek bir sıkıntımız ne biliyor musun?
Hı hı.
Biz dünyada geliyoruz. Hı hı. Eğlence yapmaya başlıyoruz. Mesela müzik dinliyoruz. Mesela film izliyoruz. Mesela bilmem ne yapıyoruz. Tamam. Bizim hayatımız toplam İngilizce geçer. Yani sen şimdiye kadar kaç tane mesela İngilizce müzik dinledin? Çok.
Bayağı çok.
Hatta kaç tane şarkıcı biliyorsun? Çok. Billie Eilish, fifty Cent, Eminem bilmem falan. Değil mi? Kaç tane Hollywood filmi izledin? Çok.
Çok.
Değil mi? Altyazı vardı. Yani bizim beynimiz İngilizceye hazırmış. Şimdi sen İngilizce hiç ders alamadın. Ben sana student diyersem, student ne demek?
Hı?
Student.
Öğrenci.
Aferin. Nereden bunu biliyorsun? Bu kadar filmler, müzikler falan dinledin. Dance ne demek mesela? Aferin. Bunu o kadar duydun, öğrendin. Şimdi kaç tane Almanca film izledin? Hiç. Kaç tane müzik?
Aa, izledim.
Ne izledin?
İzledim ama ismini hatırlamıyorum ama Almancaydı özel.
Ne konu neydi?
Gerilim filmiydi.
Neyin?
Gerilim filmiydi.
Nasıl yani anlat.
Hiç şey sadece izledim hatırlıyorum. Dili hatırlıyorum.
Ha mesela bir tane.
Evet, oradan biraz kulak aşinalığı var.
Tamam. Aynen. Ama mesela biraz. O da kurs aldın sonra mesela izlemeye başladı. Ama yıllardır mesela İngilizce müzikleri biz yani insanlar dinlerler. Üç tane Alman şarkıcı söyle. Bilmiyorsun.
Rammstein.
Okey bir. O çok meşhur dünyada ama. Başka?
Rammstein.
Rammstein iki, Rammstein üç. Tamam. O yüzden bizim fikrimiz yani beynimiz hazır değil. O yüzden zor geçiyor. Yani iki kişi, iki kişi aynı anlamda öğrenmeye başlarlar. Birisi Almanca'ya başlıyor, birisi İngilizce. Sıfır bir bilgi Almanca İngilizceden daha kolaymış. Cidden diyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten böyle. Yani dört dile uzman olduğum için diyorum sana. Yani ben İngilizce I E L T S sekiz buçuk ve TESOL'üm var. Almanca C iki'm var. Türkçe C bir'im var. Farsça C iki'm var. Gerçekten dört dile biliyorum diyorum. Yani Almanca İngilizceden daha kolaymış.
Ama şey, mesela ben şimdi Yunanca öğrenmeye başladım. Yemin ederim hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey. Yani alfabeti okuyamıyorum. Çok zor. Yani mesela bunlara karşı Yunanca çok zor. Mesela Rusça çok zor. Çince çok zor. Bunlar hepsi Latin. Yani İspanyol, Fransızca bunlar öğrenir bir şey.
Ya ya öyle tabii hocam ama işte telaffuz ederken vesaire hani ister istemez şey böyle konuşma tarzı Türkçe'ye daha yatkın olduğu için birazcık zorlanıyorsun.
Tabii. Hı hı. Tabii öyle.
Hani o konuda birazcık mesela ben sıkıntı çekiyorum. Ama evet, ikisine de aynı anda başlamış olsaydım belki de benim kulağım Almanca daha kolay gelebilirdi.
Aynen. Şimdi dedik ki özne ve Modalverbe birlikte yere değiştiriyoruz. Ne olur? Ja oder nein Frage. Tamam.
Evet. Tamam.
Yani diyorum mesela können Sie Auto fahren? Bak können Sie Auto fahren mesela.
Sie.
Wollen Sie nach Deutschland fliegen? Yani Almanya'ya uçmayı isteyecek misiniz? Tamam. Mesela diyorum müssen Sie arbeiten? Çalışmak zorunda musunuz? Mesela diyorum wollen Sie etwas essen? Bir şey yemeye isteyecek misiniz? Tamam. Eğer W-Frage olursa böyle. Bak ilk W-Frage'ını koyuyorum.
Hı hı.
Sonra Modalverb, sonra özne ve en son yani şöyle olur. Yer yok ya burada yazıyorum. Diyorum ilk soru kelamı, sonra Modalverb, sonra özne, sonra isimler, bu üçten sonra dört gelir.
Hı hı.
Ve en son tekrardan infinitif. Mesela diyorum wann mögen Sie Kaffee trinken mesela. Yani ne zaman kahve içmeyi seviyorsunuz? Tamam. Mesela diyorum was können Sie hier machen?
Tamam.
Mesela burada ne yapabilirsiniz? Tamam. O da ya da mesela çok kolay bir cümle. Was kann ich hier machen? Was können wir hier machen? Yani burada ne yapabiliriz? Böyle bir şikayet eder, etmek de kullanabiliriz. Was können wir hier machen?
Teşekkürler hocam. Şikayet edeceğimi tahmin etmesi çok güzel oldu. Muhtemelen yapacağım.
Sorun var mı bir şey?
Yok, hayır.
Bu kadar. Saat kaç?
Saat yedi sıfır dört.
Tamam. Şimdi Aufgabe'ları yapıyoruz, görüşürüz. Sizden artık yeter.